It was a pleasure working with you.
Thanks.
Bye.
Thanks.
Hope to see you again. Nice to meet you.
Goodbye.
Bye.
Goodbye.
Neden nişanlı olduğumuzu söyledin?
Değil miyiz?
Yani evet ama...
Aması neymiş çok merak ettim.
Volkan Bey, bir dakika gelir misiniz?
Ha? Ha, tabii Merve Hanım.
Ya ama hayatım ben yanlış bir şey söylemedim ki. Yani niye kızıyorsun anlayamadım.
Ya adamların özelimizi bilmeleri gerekmiyor, öyle değil mi?
Bilseler ne çıkar?
Tabii ki bir şey çıkmaz. Ama durduk yere bunu her seferinde araya sıkıştırmak çok mantıksız.
Mantıksız öyle mi?
Yani ne gereği vardı anlayamadım. Simge, lütfen keser misin ağlamayı?
Özür dilerim. Benimle nişanlı olmaktan utandığını bilmiyordum.
Canım utanmakla ne ilgisi var?
Ay sen utanmıyor musun ya elin yabancı kadınına herkesin önünde sarkmaya?
Kim? Ben mi sarkmışım?
Yok canım, sen sarkar mısın? Dedem sarktı.
Hadi canım işte bile.
Bir de inkar.
Ya sarkmadım diyorum ya. Hem sarksam da size ne ya?
Bana ne öyle mi? Aramızda yaşanan bunca şeye rağmen bana ne?
Buyurun başladık yine.
Tabii başlarız. Kadının içine düştün ya.
Senin o sirk kaçkınıyla gezip tozmana ne demeli peki?
Ay sen kıskandın. Kıskandın kıskandın. Ay ben seni yerim ya. Canım benim annem. Benim onunla ne işim olur? Gözüm senden başka kimseyi görmüyor ki.
Rica ederim kapatalım bu konuyu lütfen.
Ay bal gibi de aşıksın be. Aa nasıl da kıskanmış. Kimden saklıyorsun? Aman biz sanki anlamıyoruz.
Simgecim, utanmakla ne ilgisi var? Ama beni üzüyorsun Simge. İnsanı söylediğine pişman etme.
Ben sana böyle bir şey söylesem ne yapardın Hakan?
Hayatım küçücük bir şeyi amma da büyüttün ha.
<laughs> Küçücük bir şey öyle mi?
Yani öyle ilgisiz bir yerde pat diye biz nişanlıyız demen yakışık almadı o kadar.
Tabii sen yakışık alanı daha iyi bilirsin.
Aa, bu Merve kafayı yemiş canım. Şu İngiliz şirketinden gelen kadından kıskanmış beni, iyi mi? Allah aşkına siz söyleyin. Ben o kadına sarktım mı?
Evet.
Ne?
Ama bunlar Hakan Bey için hiç sorun olmaz, üzülme. Benim nişanlıyız demem büyük sorun olur.
Hayda. Gerçekten artık bu muhabbete dayanamayacağım. Ben şantiyeye gidiyorum.
Sana ne oldu peki?
Aman erkek değil misiniz be? Hepiniz aynısınız.
Bazen erkek olmamız bile suçlu olmamıza yetiyor ya. Allah Allah.
Neler söylüyorsunuz? Durumu ciddi mi? Hangi hastanede? Tamam, tamam hemen geliyorum. Aman Allah'ım. Hakan'a bir şey olmasın sonra ben ne yaparım? Ay! Ay kusura bakmayın hemen çıkmam lazım.
Tabii anlıyorum. Ama panik yapmanıza gerek yok. Hakan Bey'in durumu gayet iyi.
Siz nereden biliyorsunuz?
Bu ufak kazanın olması için bir yardımım oldu diyelim.
Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu sizin?
Tabii ki.
Ne dediğinizin farkında mısınız? Bunu ona nasıl yaparsınız? Sen nasıl? Siz bir canisiniz. Neden? Neden?
Yeter be! Biraz sakin olun.
Sakin mi? Sen delirmiş olmalısın be. Bunu ona nasıl yaparsın? Eğer ona bir şey olursa seni yaşatmam, anlıyor musun? Yaşatmam!
Simge Hanım. Bir dakika dinleyin beni. Ben burada size yardım etmeye çalışıyorum. Siz de bana nasıl davranıyorsunuz canım?
Yardım mı? Bana böyle mi yardım ediyorsun? Evleneceğim adamın başına bunları getirerek mi?
Sizin evlenmek istediğiniz ama bir türlü sizinle evlenmek istemeyen adam diyelim şuna.
Çekil yolumdan ya, hemen hastaneye gitmem lazım.
Ya Simge Hanım, şimdi beni iyi dinleyin. Hakan Bey bir şey olduğu falan yok. Sadece hafızasında küçük bir problem var, o kadar. Eğer bunu zekice kullanabilirseniz, işte o zaman o istediğiniz imzaya hemen kavuşabilirsiniz. Şimdi beni anladınız mı acaba?
Tüm bunları niye yapıyorsun?
Sizin mutluluğunuz için diyelim. Olamaz mı? Her şeyi Nana'nın pes edip oyuncaklar ülkesine dönmesi için yapıyorum. Şapşal kadın! Yoksa bana ne senin mutluluğundan?